Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, üçüncü sınıf Fen Bilimleri. Evet çocuklar, altıncı üniteye başladık. altıncı ünitemiz neydi? Canlılar Dünyasına Yolculuk. İlk konumuz çevremizdeki varlıkları tanıyalım. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuz, yanda verilen görsellerde verilen varlıkları, yandaki, yanda görsellerde verilen varlıkları canlı cansız varlıklar olarak gruplamak istersek. Evet, hangi görsellerdeki varlıklar canlı varlıklar grubunda yer alır? Evet, bakın hangileri canlı, onları bulacağız. Biz şimdi canlı varlıkları ifade ederken ne dedik çocuklar? Evet, hayvanlar ve bitkiler dedik değil mi çocuklar? Bir de insanlar. Bunlar canlı sınıfında yer alıyordu. O zaman ne diyoruz? bir, iki ve beş cevabım B seçeneği olur. Çocuklar hava, toprak ve su bunlar da nedir? Cansız varlıklar grubundadır. İkinci sorumuz, bir varlığın canlı ya da cansız olduğu canlılar için ortak olan özelliklere bakarak anlayabiliriz. Evet, bu özelliklere örnek vermek istersek. Şimdi büyüme canlılar için ortak özelliktir değil mi çocuklar? Evet, o zaman Elif'in söylediği doğru. Kütlesinin olması söylenebilir mi? Hayır çocuklar, kütlesinin olması hem canlılar için hem cansızlar için örnek şey ortak özellik olur. O zaman Berke'nin söylediği yanlış olur. Ses çıkarıyor olması söylenebilir. Ses çıkarıyor olması da canlılar için ortak özellik değildir çocuklar. Hareket etmesi söylenebilir. Evet çocuklar, hareket etmek de nedir? Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. O zaman cevabım Elif ve Arda olur diyoruz çocuklar. Cevabım C seçeneği. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerle canlılar için aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamayız çocuklar? Evet, bitkilerin suya ve ışığa duyarlı olması, panda yavrusunun bambu bitkisini yemesi, kuşların bir ağaçtan diğerine uçması. Şimdi bakıyorum çocuklar, C seçeneğinden başlayalım. Canlılar hareket etme özelliğine sahiptir. Evet, bütün canlılar ne yapar çocuklar? Hareket ederler değil mi? Çünkü bakın kuşta, kuşların bir ağaçtan diğerine uçması, bitkilerin suya doğru ve ışığa doğru hareket etmesi nedir? Bu canlıların ortak özelliği olan hareket etme özelliğidir. O zaman bu ifade ulaşabileceğimiz bir ifade. Bazı canlılar bitkiler ile beslenir çocuklar. Şimdi hayvanların bazıları bitkilerle beslenirken çocuklar, bazıları da etçil dediğimiz yani et ile beslenen hayvanlar oluyor. O zaman panda yavrusunun bambu bitkisini yemesi, o zaman şu ifadeyi bize bu sonucu ulaştırır, bu sonuca bize ulaştırır. Bazı canlılar bitkileriyle beslenir. Evet, bu sonuca ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Peki bütün canlılar suya ve ışığa tepki verir ifadesi. Çocuklar bu bütün canlılar için geçerli değildi. Kim için geçerliydi? Bitkiler için geçerliydi değil mi? Bitkiler suya ve ışığa ne yaparlar? Tepki verirler çocuklar.
O zaman e, A seçeneğindeki olan sonuca ne yapamayız? Ulaşamayız. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D, yanlış ise Y harfi yazacağız. Evet, okuyalım ifadelerimizi. Hayvanların bir kısmı solunum için ihtiyaç duydukları oksijeni havadan, bir kısmı ise sudan alır. Evet çocuklar. Örneğin bir köpek havadan alır ama balık nereden alır oksijeni? Sudan alır ifademiz doğru. Bitkiler canlı olmalarına rağmen hareket etmezler. Bitkiler hareket ederler değil mi çocuklar? Ne demiştik? Kökleriyle suya doğru, yaprak ve gövdesiyle de güneşe doğru hareket ederler. O zaman ifademiz yanlış oldu. Hayvanlar ihtiyaç duydukları besinleri kendileri üretir. Bu ifade de doğru değil çocuklar. Bitkiler ihtiyaç duydukları besinleri kendileri üretir. Hayvanlar bitkilerle veya diğer canlılarla beslenir değil mi çocuklar? O zaman bu ifadem de yanlış oldu. Evet, kutuların son hali hangisi gibi olur? Doğru, yanlış, yanlış bakıyorum. B seçeneğindeki gibi olur. Son sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerdeki boş yerleri tamamlarsak, tamamlamak istersek boş yerlere sırasıyla hangi sözcük ya da sözcük grupları gelmelidir? Bulalım beraber çocuklar. Canlıların zararlı maddeleri, maddeleri yapılarından dışarı atmasına ne denir? Evet, boşaltım denir. Bakıyorum A ve B seçeneği tepki verme değil. O zaman C seçeneğim elendi çocuklar. Devam edelim ikinci ifademize. Nokta nokta canlıların kendilerine benzer yavrular meydana getirmesine denir. Neydi çocuklar? Canlıların kendisine benzer yavrular meydana getirmesine üreme diyorduk değil mi? Canlılar için ortak özelliktir üreme. O zaman bakın B seçeneği de gitti. Bitkilerin köklerini suya doğru, yapraklarını ve gövdelerini güneşe doğru çevirmelerine, çevirmeleri bitkilerin hareket etme özelliğine örnek olur. O zaman cevabım A seçeneği oldu çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testini bu şekilde tamamlamış olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.